Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Evimizdeki çatlakları nasıl kapatırız onu size göstereceğiz bilgi amaçlı. Arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açık tutun. Video paylaştığımızda anında size bildirim gelip paylaştığımız her şeyi anında izlemeniz için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin içindeki çatlakları nasıl kapatırız? Şimdi size onu anlatımlı olarak göstereceğim. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ispiral yardımıyla yeri zemini düzelttik ve demir çubuklarımızı saplayacağımız yerleri işaretliyoruz. 10'ar santim arayla. Evet, gördüğünüz şekilde. Ondan sonra ispiralla kesiyoruz. Yer açıyoruz demirlerimizi. Gördüğünüz şekilde hepsi eşit bir şekilde çizdiğimiz gibi matkaplarını deliyoruz uç kısımlarını. Hepsi eşit bir şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce harcı alta döküyoruz. Sonra demirlerimizi saplıyoruz. Gördüğünüz şekilde eşit bir şekilde. Böyle yaptığımızda arkadaşlar çatlağımız daha da genişlemiyor. Genişlemediği için de bir daha da fazla açılmıyor arkadaşlar. Harcımızı şu an iyice düzgün bir şekilde yayıyoruz. Çatlakları da kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da üstünü yeni bir zemin çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.